Herkese merhaba, finans bültenimize hoş geldiniz. Bugün piyasalar, kurumsal dünyanın hem riskli adımlarına hem de düzenleyici kurumların değişen yaklaşımlarına odaklanırken, makroekonomik rüzgarlar yön belirlemeye devam ediyor. Analizlerimize başlamadan önce hemen belirtmek isterim. Burada anlatılanların hiçbiri kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu yayın, tamamen piyasa okuması ve bilgilendirme amacı taşımaktadır. Ve günün en önemli gelişmesiyle başlıyoruz. Michael Saylor'ın şirketi Strategy, hisse senedi satarak elde ettiği parayla Bitcoin fiyatı oldukça yüksekken yaklaşık 1 milyar dolarlık daha alım yaptı. Bu şirketin Bitcoin olan sarsılmaz inancını gösteriyor. Bu alımı yapmak için kullandıkları yöntem ise hisse dilüsyonu. Yani kısaca bir şirketin sürekli yeni hisse senedi basıp satmasıdır. Tıpkı bir pastadan sürekli yeni dilimler kesilmesi gibi bu durum mevcut hissedarların payını küçültür. Peki bu ne anlama geliyor? Bir yandan piyasadaki en büyük kurumsal alıcının oyuna devam etmesi, Bitcoin'e olan uzun vadeli güveni pekiştiriyor ve satılabilir arzı azaltarak fiyatı destekleyebilir. Ancak diğer yandan bu kadar yüksek fiyattan alım yapılması, olası bir piyasa düzeltmesinde şirketin bilançosunu ve hisse senedi değerini ciddi riske atıyor. Burada yatırımcı olarak izlenecek en mantıklı yol şudur. Strategy, yani MSTR hissesi, Bitcoin kaldıraçlı bir yatırımdır. Doğrudan Bitcoin almanın risklerine ek olarak şirketin borç ve hisse seyreltme risklerini de taşıdığını unutmayın. Bu yüzden temkinli yaklaşmakta fayda var. Sıradaki kritik gündem maddemiz ise Ripple cephesinden geliyor. Ripple, Citadel gibi dev yatırım fonlarına özel bir anlaşmayla hisse sattı. İşin ilginç yanı, anlaşmanın bu kurumlara belirli bir süre sonunda yatırımlarını kar garantisiyle geri satma hakkı tanıması. Bu aslında bir nevi satış opsiyonu. Yani kısaca, bir varlığı gelecekte belirli bir fiyattan satma hakkı veren bir sigorta poliçesi gibi düşünebilirsiniz. Kurumlar işler kötü giderse zarardan korunmak için bu hakkı aldı. Peki bu ne anlama geliyor? Geleneksel finansın en büyük isimlerinin Ripple'a yatırım yapması şirketin meşruiyetini artırıyor. Fakat bu garantili kar sözü Ripple'ın üzerine milyarlarca dolarlık potansiyel bir borç yükü bindiriyor. Kurumsal yatırımcılar korunurken sıradan XRP yatırımcıları aynı güvenceye sahip değil. Burada yatırımcı olarak izlenecek en mantıklı yol, akıllı paranın güvencelerle girdiği bir yatırıma aynı koşullar olmadan girmemektir. Bu haber, Ripple için olumlu bir imaj çizse de, şirketin finansal risklerini artırdığını gözden kaçırmayın. XRP'yi dikkatle izlemek gerekiyor. Ve şimdi sektör için oldukça pozitif bir habere geçiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin finans denetçisi SEC, gerçek dünya varlıklarını dijitalleştiren en büyük platformlardan Ondo Finance hakkındaki soruşturmasını herhangi bir suçlama olmadan sonlandırdı. Burada bahsedilen teknoloji gerçek dünya varlığı tokenizasyonu. Yani kısaca ev, araba, hisse senedi gibi fiziksel veya geleneksel finansal varlıkların tapusunu dijital bir jetona dönüştürmektir. Bu, alım satımı kolaylaştırır. Peki bu ne anlama geliyor? Bu gelişme, gerçek dünya varlıkları sektörünün üzerindeki en büyük belirsizlik olan düzenleyici baskı riskini azalttı.
Kurumsal yatırımcıların sektöre daha güvenle girmesi için kapıyı aralıyor. Ancak haberin fiyat üzerindeki etkisi beklentinin altında kaldı, bu da piyasanın bu olumlu gelişmeyi zaten fiyatlamış olabileceğini gösteriyor. ONDO ve benzeri projeler için risk algısı düştü. Bu alandaki projelerin ortaklıklarını ve büyüme metriklerini yakından takip edin. Piyasanın makroekonomik tarafına baktığımızda ise Japonya gündemi öne çıkıyor. Piyasadaki genel kanının aksine, Japonya'nın faiz artırmasının Yen Carry Trade yoluyla Bitcoin'i aniden çökertme riski düşük. Yen Carry Trade şudur, yani kısaca yatırımcıların düşük faizli Japon yeni ile borçlanıp, bu parayla yüksek faizli başka ülke varlıklarına veya Bitcoin gibi riskli varlıklara yatırım yapmasıdır. Peki bu ne anlama geliyor? Piyasaların korktuğu ani çöküş senaryosu ihtimali zayıf. Ancak asıl tehlike başka yerde. Japonya'nın adımları, küresel tahvil faizlerini yüksek tutarak tüm dünyada borçlanmayı pahalılaştırabilir. Bu durum, Bitcoin gibi riskli varlıklara olan sermaye akışını yavaşlatan uzun vadeli bir baskı unsurudur. Burada yatırımcı olarak izlenecek en mantıklı yol, gözünüzü Yen Carry Trade haberlerinden ayırıp ABD hazine tahvili faiz oranlarına çevirmektir. Küresel borçlanma maliyetlerindeki artış, kripto için en önemli makroekonomik engel olmaya devam edecektir. Platformlar cephesinde ise Robinhood'un strateji değiştirdiğini görüyoruz. Robinhood, artık küçük yatırımcılardan çok profesyonel traderları hedefliyor. Düşük ücretler ve XRP, Solana, Dogecoin gibi popüler altcoin'lerde 7 kata kadar kaldıraçlı işlem imkanı sunuyor. Kaldıraç, yani kısaca az bir sermaye ile çok daha büyük bir pozisyon açmaktır. Tıpkı bir manivela gibi küçük bir güçle büyük bir yükü kaldırmanızı sağlar ama aynı oranda riskinizi de artırır. Peki bu ne anlama geliyor? Deneyimli yatırımcılar için düşük maliyetlerle yüksek kazanç potansiyeli sunan yeni bir alan açılıyor. Ancak yüksek kaldıraç, özellikle Dogecoin gibi volatil varlıklarda sermayenin saniyeler içinde sıfırlanmasına neden olabilir. Bu, deneyimsiz yatırımcılar için finansal bir tuzaktır. Kaldıraç profesyonel bir araçtır. Mutlaka zarar durdur emri kullanın ve sadece kaybetmeyi göze alabileceğiniz bir miktar ile işlem yapın. Aksi halde uzak durun. Son olarak biraz daha uzun vadeli bir analize bakalım. Trump yönetiminin yayınladığı yeni ulusal güvenlik stratejisi, yapay zeka gibi teknolojilere odaklanırken, blok zinciri ve Bitcoin'i stratejik bir öncelik olarak görmedi. Bu durum, kriptonun sadece bir finansal varlık olarak algılandığını gösteriyor. Peki bu ne anlama geliyor? Yönetimin kriptoya karşı aktif olarak düşmanca bir tavrı yok, sadece öncelik vermiyor. Bu, piyasanın devlet müdahalesi olmadan, özel sektör dinamikleriyle kendi yolunda büyümesine olanak tanıyor. Ancak diğer yandan ABD'nin blok zinciri teknolojisini stratejik olarak desteklememesi, uzun vadede inovasyonun yavaşlamasına ve liderliğin başka ülkelere kaptırılmasına neden olabilir. Burada yatırımcı olarak izlenecek en mantıklı yol, ABD hükümetinden büyük ölçekli teşvik veya yatırım beklememektir. Projelerin kendi temel dinamiklerine ve küresel benimsenme oranlarına odaklanın. Stratejik vizyon eksikliği, uzun vadeli bir risk faktörüdür. Piyasa gürültüsünü değil, verileri dinleyin, stratejinize sadık kalın ve riskinizi daima yönetin. Bilinçli kararlar, en dalgalı denizlerde bile geminizi yüzdürür. Fırsatları kaçırmamak için takipte kalın. Bir sonraki bültende görüşmek üzere, hoşça kalın.